Ee, evet Cansu Hanım, o yetimhanenin tüm yapı işlerini de biz üstlendik.
Ya Busy Week dergisinin yazı işleri müdürü Pelin Hanım mı hala? Heh, senin onunla aran iyiydi. Ya bir yoklasan, acaba bu haftaki sayıya bizi alabilirler mi?
Müsait bir zamanınızda diğer işlerimizle ilgili de sunum yapmak istiyoruz.
Röportaj mı? Ha, önümüzdeki sayıyı. Ee, e, onu bu sayıyı alamazlar mı?
Ben Demir Bey'le konuşup programını ayarlarım. Ee, o zaman öğle yemeğinde sunumu yapıyoruz.
Tamam o zaman ben sana haber vereceğim. Tamam hadi öptüm.
Ben de, hoşça kalın.
Kızım, Busy Week dergisi Demir Bey'le röportaj yapmak istiyor. Yani iş dünyasının en önemli dergisi.
E niye aramamışlar bu kadar zaman peki?
Azmiye! Ne oldu? Ne oldu?
Demir Bey hiç röportaj talebi geldi mi?
Ha, geldi aslında Paris dönüşü. Gezimiz derken dönüş yapacağım size dedim ama sonra olaylar olaylar. E sonra da şirket ikiye bölündü zaten.
Yani evet aslında. Öyle bakınca önceden röportaj vermediği iyi olmuş. Çünkü röportaj şimdi çıkarsa şirketin bölünmesini açıklayacak şansı da olur. E tamam. Demir Bey'in programını ayarla. Bugüne dergiye davet edelim.
Bugün olmaz. Öğlen müşteriye sunuma gideceğiz.
Tamam, akşam üstüne ayarla o zaman.
Ee, bir güne iki randevu. Hem de Demir Bey'e sormadan üstelik daha gelmedi bile.
E Selin'e sor. O biliyordur ne zaman geleceğini.
Selin geldi, geldi apar topar terasa çıktılar Burak'la konuşmaya.
Hmm.
Tamam, o zaman şöyle yapalım. Sen ara, akşam üstüne bir randevu versinler. E, ben Demir Bey'le konuşup çözerim artık.
Günaydın Demir Bey.
Günaydın Demir Bey.
Günaydınlar.
Demir Bey, konuşmamız gereken çok acil konular var bugünün programı ve işleriyle ilgili.
Tamam. Bana bir on dakika müsaade edin. Sonra gelirsiniz konuşuruz, olur mu?
E, Terastalar Demir Bey.
Tamamdır. Birazdan görüşürüz.
Ay, gözleri de hep Selin'i arıyor.
Ben de gördüm.
Ay, aşk buna yaradı. Sanki daha bir yakışıklı oldu. Artık daha ne kadar olacaksa.
Ay Azmi ya, ayıp ya.
İkinize de teşekkür ederim. Çok iyi iş çıkarmışsınız. Merve Hanım, bana röportaj ayarlamışsınız. Bu çok güzel. Teşekkür ederim ama kendi patronunuza karşı zor durumda kalmanızı istemem.
Yani koordineli çalışıyoruz ya Demir Bey. Sonuçta sizin şirketin kazancı bizi de etkileyecek, öyle değil mi? O kadar da ayrılmadık yani.
O da doğru. O zaman hem röportajı hem de sunumu bugün yapıyoruz. Yalnız benim bir ara çıkmam lazım. Kısa bir işim var. İki görüşmeyi de buraya alabiliyor muyuz? Siz bir ona bakın.
Tamam.
Tamam Demir Bey.
Gel.
Aa, toplantı mı yapıyordunuz? Çok pardon, ben bölmeyeyim.
Buyurun Selin Hanım. Gelin. Biz de bitirmiştik.
E, biz çıkalım o zaman.
E, saatleri mesaj atarım Demir Bey.
Ne oldu?
Özledim.
Ne kadar çabuk. Çok işin var mı bugün? Toplantın filan.
Yok. Ee, olmadı dünkü müşteri. Anlaşamadık Burç Bey'le.
O zaman hadi. Kaçırayım seni buradan.
Nereye?
Bir kahve içip geleceğiz dışarıda.
Ama senin işlerin var.
Beklesin. Yarım saat gidip geleceğiz zaten. Patronuna söylersin. Kılık yaparsa da bana gönder.
Öyle deme yeni patronuma. O senin gibi ters biri değil.
Aa öyle mi? İyi. İsabet olmuş. Kendi iyiliği için.
Çok kötüsün Demir.
Hadi gel. Sana kahve ısmarlayayım.
Selin, şu bütçe kalemlerini sen de bir kontrol eder misin? Yolluyoruz da.
Dışarıda bekliyorum.
Tamam. E tamam, olmuş bu. Gönderin.
Dışarı mı çıkıyorsunuz?
Ha evet, yarım saatlik bir işimiz vardı. Ben de sana soracaktım çıkabilir miyim diye. Ama çıkma dersen çıkmam.
Hayır. Yok güzelim, sorun yok, çıkabilirsiniz.
İyi tamam. Görüşürüz.
Görüşürüz. Selin. Demir biliyor mu? Yani dün gece olanları.
Yok, söylemedim. Ama bir tuhaflık olduğunu anladım. Üstünde durmuyor neyse ki.
Tamam. Görüşürüz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.